Dilek Kangal Yazarak İyileşme grubumuzun en başından beri üyesi, hem de çok çalışkan ve değerli ve yaratıcı, üretken bir edebiyatçı. Dilek Kangal kefaretle ilgili çok güzel bir yazı yazdı ve vecize olacak bir başlığı var yazının. Hatasız kul, kefaretsiz huzur olmaz. Beşeriz, bazen şaşarız. İşte konunun can alıcı kısmı da burada. Şaşmaktan kasıt hata yapmaktır ve herkes her an hata yapabilir. Pek çok hatanın bildiğimiz hukuk kuralları içerisinde yeri yoktur. Ancak bu durum o hataların hata olma niteliğini bozmaz. Hata her zaman başka bir canlıya ya da kendimize karşı yapılmaz. Taşa, toprağa, yapılan bir işe, bir esere de yapılabilir. Yapılan yanlışı düzeltmek ya da telafi etmek, durumu hazmetmekle mümkündür. Ve yaşadıklarımızı onarmamızın yolu pek çok zaman hiç de kolay değildir. Ne yazık ki bir yazım hatası siler gibi öyle delete tuşuna basarak ya da silgiyle silemeyiz. Çünkü bu işin bir ön şartı vardır. Bir hatayı telafi edebilmek için önce bireyin kendi hatasını kabul etmesi gerekir. Hatalı olduğu halde davranışını hata olarak görmez ya da kabul etmezse onarılacak bir durumda yoktur. Peki bu yapılan yanlışlar yapanın yanına kâr mı kalır? Yapılanların hiç mi sorumluluğu, bedeli, hatta diyeti yoktur? Bu soru kafanızın bir köşesinde dursun. Kişinin dini inancı varsa çoğu zaman hata günah tanımına girer ve hatanın Tanrı ya da tanrılar tarafından affedilmesi gerekir ki bunun da kefareti vardır. Her dini inanç sistemine göre yapılan hatanın büyüklüğüne göre bedel farklıdır. Dua etmekten kurban kesmeye, kutsal suda yıkanmaktan oruç tutmaya, muhtaçlara yardım etmekten itiraf ve tövbe etmeye dek uzanan farklı kefaret şekilleri ve süreleri vardır. Burada amaç bedel ödeyerek günah ve hatalardan arınmak ve nihayetinde iç huzuru sağlamaktır. Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesi, bütün insanlığın günahına karşılık kendisini kurban olarak sunması da kefaretidir. Görünen o ki dini inancı olan kişilerin kefaretle rahatlamaları kurallara göre hareket etmekle çözümlenebilmektedir.
Ya dini inanç yoksa, yapılan hataların kefareti nasıl ödenir? O zaman en kısa yol içimizdeki yargıcın sesine kulak vermektir. Kimi insanda sesi yüksek çıkan, kiminde ise çok cılız sesle konuşan yargıcımız, tahmin ettiğiniz gibi doğuştan getirdiğimiz düşünülen vicdanımızdır. Şayet vicdanımızın sesi yüksekse, kefaretin nasıl ödenmesi gerektiği hakkında bizi gayet net bir şekilde yönlendirir. İtiraf edip, özür dileyip affedilmek için gereğini yapma çabasına gireriz. Şayet vicdanın sesi duyulmuyorsa, kişi o zaman kendi hatalarını kabullenmez, kefaretini de ödemez. İman yoksa, vicdanın sesi de cılızsa, dediği anlaşılmıyorsa, hatalarımızla ızdırap içinde mi yaşayacağız ya da kefaret ödemeye yanaşmak istemediğimiz için umursamaz bir tavırla hata yokmuş gibi mi yapacağız? Bu durumda şu soruları içtenlikle cevaplamakta fayda var. Ödenmeyen kefaret zaman içinde bir şekilde ödenir mi? Hatayı yapanın yanına kâr mı kalır? Öbür dünyaya mı kalır? Yoksa kendisinden sonraki nesillere miras mı kalır? Bir de yaptığımız şeylerin sonuçlarından kaçamayacağımızı, bizleri ya da yaşamımızda ya da başka yaşamlarımızda etkileyeceğini söyleyen bir kural var. Karma. Başımıza gelenlerden biz sorumluysak, eylemlerimizin sonucu er ya da geç bize yansır. Bu durumda karmadan kaçış diye bir şey mümkün değildir. Peki buna inanmak kefaretin anlamını ortadan kaldırmakta mıdır? Yoksa hata yapmamak için çaba içerisine girmeye yol açmakta mıdır? Kefaret yapılanları düzeltmez ama pişmanlık göstergesi olarak hata yapanın daha tedbirli ve dikkatli olması yönünde adım attırır. Kefaretini ödedim bitti duygusunu çözüm olarak göremeyiz. Kırdığımız dostlar ve tanımadığımız insanlar, incittiğimiz sevgililer, üzdüğümüz çocuklar, eziyet ettiğimiz hayvanlar, bitkiler için kefaret ödesek de yaptıklarımız özümsenmezse yalnızca hatalarımızın üzerini örtmüş oluruz. Yapılması gereken kefaretini elini kirini yıkar gibi yıkamak ya da maddi bir borç öder gibi ödemek değil, gönülden özümseyerek, içselleştirerek ödemektir. İster kişinin micazı, ister inancı gereği olsun, yol aynıdır. Hata yapan da, yapılan da gün gelir, yapılan hatayı unutabilir ama hissedilenler unutulmaz. Kefaret, hissettiklerimizi de, hissettirdiklerimizi de unutturabilir.
Belki de konunun can alıcı yanı kefarete razı gelen kişinin aynı zamanda erdemli olduğu ile ilgilidir. Erdem her düşünür tarafından farklı şekillerde açıklanmışsa da özde iyiyi gerçekleştirme alışkanlığıdır. Hatasının farkına varan bireyin kefaretini ödeme yoluna çıkması, kontrol, dürüstlük, cesaret, ölçülülük, tevazu, duyarlılık, irade, iyi niyetlilik, kendini bilmek gibi erdemlere sahip olması demektir. Özet olarak sözü edilen erdemlerin tamamı kefaret duygusuna sahip bireylerde vardır. Yalnız davranışta değil, düşüncede de ahlaki olgunluğa varabilmek ancak erdem sahibi olmakla mümkündür. Pek çok erdemi içinde barındıran kefaret, kendini kurtarmak ve iç huzuruna kavuşarak mutluluk, özgürlük ve dinginlik içinde yaşayabilmektir. Yaptıklarımızın sorumluluğunu taşımak ve buna göre davranmak, makbul insan olmanın en kıymetli özelliklerinden biridir. Çok teşekkür ediyoruz sana Dilek Kangal. Hatasız kul, kefaretsiz huzur olmaz artık tarihe geçmiştir. Teşekkürler.